Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize yakın konumda üç yüz elli metrekare arsa içerisinde dört artı bir havuzlu, güzel, geniş bahçeli bir villa tanıtmaya geldim. beş milyon iki yüz bin T L ile satışta. Çok güzel bir havuzumuz var. Ortalama otuz beş metrekare boyutunda bir havuzumuz mevcut. Bu havuz ruhsata işli. Didim'de bildiğiniz gibi, hatta Ege'nin neredeyse bazı kısımlarının tamamında havuz her zaman kaçak yapı oluyor. Sonradan, iskandan sonra yapılıyor ama burada ruhsata işli bir havuzunuz var. Peki ruhsata işli olmayan havuzlarda ne gibi sorunlar çıkıyor derseniz de bunun için ayrı bir video çekeceğim. Hatta soru cevap video çok yakında gelecek. O zaman izleyeceksiniz. Bütün sorulara cevapları bir arada vermiş olacağız. Güzel bir bahçemiz, güzel bir havuzumuz var ve havuz kısmı arka tarafa bırakılmış aslında. Batı cephe olmuş, güzel olmuş. Duvarların üstü bir metrelik, hatta bir otuz civarında bir yüksekliğe sahip, tellerle de çevrilmiş. İstenirse çim çitle yapılabilir. Evde orada bir depomuz var. Diğer tarafta yine bir depomuz daha var. Burası da tamamen kapatılabiliyor. Güzel bir kamelya alanımız var. Şöyle bir bahçeyi tekrar göster. Ardından evin diğer kısımlarına geçelim. Diğer yerlerini gezelim. beş milyon iki yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz üç yüz elli metrekare arsa içerisinde denize maksimum iki yüz üç yüz metre mesafede güzel bir villa sahibi olacaksınız. Burası dediğim gibi kamelya tarzında yapılmış. Buraya bir mangal konulmuş. Hep barbekü diyoruz ama bazen o barbekü kelimesini bırak artık mangal de diyenler var. Mangal diyelim. Güzel bir mangal yapmışlar. Sabit bir mangal yapmışlar. Güzel olmuş. Geniş bir bahçemiz var. Bahçeyi bir gezelim. Ardından evin içerisine bakacağız. Çok güzel bir asmamız var burada. Hatta bahçenin yarısına kadar da dolanmış. Güzel de görüntüsü var. Tabii üzümler üstünde kurumuş, kuşların nasibi. Burada güzel bir araç girişimiz var arkadaşlar. Araç park yerimiz var. Üstü zaten kapatılmış. Yanları da isterseniz kapattırıp kapalı garaj haline de getirebilirsiniz. Şimdi burada da yaya girişi. Girdik. Sağ tarafımızda ne var? Güzel bir bahçe alanımız var. Burada zaten meyve ağaçlarını ve zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Gayet de kullanışlı. Yan tarafı da gösterelim. Burada bir tane de sıfır villa tanıtmıştım. Havuzsuz beş milyon beş yüz bin T L istiyorlardı. Bence burası daha alınabilir bir villa haline gelmiş. Yan tarafta da meyve ağaçlarıyla dolu bir alanımız var. Gayet güzel bir alan. Gerçekten güzel. Hatta biz burada şu dutlardan çok yedik. İlk çekimde hatırlıyor musun? O kadar çok dut yedik ki elimiz ayağımız böyle kıpkırmızı olmuştu. Güzel bir yer. Oturulabilir bir yer.
Akbük'ün havası başkadır. Akbük'ün havası, doğası güzeldir arkadaşlar. Genel olarak Akbük'e gelen insanların tamamı havasından dolayı geliyor. Burada imkanları da söyleyelim. Burada hastane yok, banka yok ama sağlık ocağınız var. Burada sabit bekleyen ambulans var. Öyle bir durumda Allah korusun. Ayrıca çarşı, pazar her şey buraya yakın. A T M'ler var. Bütün bankaların A T M'lerini bulabilirsiniz. Ama böyle bankada bir işiniz varsa Didim'e gitmeniz gerekiyor. Orası da on dakikalık bir uzaklığa sahip. Özellikle kışın bu dakika daha da kısalıyor. Yazın biraz daha yoğun oluyor. Şimdi evin içerisine bakacağız. Cam balkonda çoğu yerini kapatmışlar. Akordeon şeklinde de sinekliklerini yapmışlar. Güzel olmuş. Bak burada koruma demirleri var. Çoğu yerde yapılmış aslında. Ev yeni bir yer. Eski bir villa değil. Ortalama beş altı yıllık bir villadan bahsediyorum. Seni böyle içeriye alacağım. Yerde altmış altmış seramik var. Kare. Kapıyı kapatalım. Karanlık mı? Tamam, güzel. Burayı da açalım hatta şöyle. Şimdi girdik. Sol tarafta bir vestiyer artı boy aynası olarak kullanabileceğiniz bir alan. Sağ tarafta da ayakkabılık yapmışlar. Çok güzel olmuş değil mi? İki tarafı da farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Hemen sağımda güzel bir salonumuz var. Sol tarafta da mutfağımız var. Buranın doğalgaz altyapısı var. Ancak ısı pompası da takılı arkadaşlar burada. Yani hemen kullanabilirsiniz. Petekler de takılı. Oturmuş bir ev. Daha önce oturulmuş bir ev olduğu için daha farklı bir konsept aslında. Yaşanmışlığı var. Bu yüzden her şeyi tamamlanmış gibi. Seni böyle alacağım. Şimdi güzel bir mutfağımız var. İlk mutfaktan başlayalım. Kapıyı kapatalım. U şeklinde bir tezgah yapmışlar. Dolap yapmışlar. Biraz daha açık tonlarda ve krem renginde de aralarında süslemeler var. Güzel. Granit bir tezgahımız. Tezgah arasında da seramikler mevcut. Bence tezgah arasındaki seramikler biraz daha eski tip duruyor. Bunu değiştirilirse daha modern bir mutfak görünümüne kavuşmuş olacaktır. Buradaki ankastreler de bence atılır bunlar. Çok da önemli değil zaten. Gayet güzel. Burada da yemek masası koyabileceğiniz bir alanınız var ama gerek de kalmayacak. Neden? Böyle bir balkonunuz var. Şimdi balkonun en güzel yanı burada bir açılır kapanır. Böyle pergole şeklinde yapmışlar. İstenirse bunu tamamen açıp havuzun oraya kadar uzanıyor bu bu arada. Şu alanı da gölge yapabiliyorsunuz. Burada bir de depomuz var. Burayı da kullanabilirsiniz. Kiler şeklinde kullanabilirsiniz. Burada da demir korkuluklar yapılmış. Güzel olmuş. Artısını eksisini söyleyeceğiz dedik. Şimdi güzel bir salon var. Ev şık, tertemiz bir ev. Burayı da hemen ölçelim. Ortalama bence yirmi sekiz metrekare ama yine de ölçüyorum.
Evet, yirmi yedi metrekarelik bir kullanım alanı var. İki tane petek karşılıklı zaten gözüküyor. Bunları hemen kullanabilirsiniz. Bu arada elektrikli kullanıyorsunuz bunları. Burada doğalgaz yok. Televizyon ünitesinin alt tarafına da alçıpandan bir niş yapılmış. İstenirse kaldırılabilir ama bence güzel olmuş. Kitaplık olarak da kullanabilirsiniz burayı. Zaten televizyon buraya gelecek. Televizyon orada yer kaplamamış olacak. Yine altmış altmış seramik var yerde. Koyu bir seramik her zaman işe yarıyor. Çünkü daha açık tonlarda eşya koyabiliyorsunuz eve. Şimdi burası da ön balkonumuz ama burayı tamamen kapatmışlar. Çok da güzel olmuş. Güzel bir temizlikten sonra ikinci bir oturma alanı. Zaman geçirmek için özellikle bak bu saatlerde gün batımı arkaya vurduğu için arkadaşlar güneş ışını burası biraz daha serin oluyor. Burayı o şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii bunları da açtığınızda burası çok güzel bir esintiye kavuşur. Gayet de güzel bir oturma alanı var. Buranın da ortalama on üç on dört metrekare bir kullanım var. İkisini beraber sayarsak da kırk kırk beş metrekarelik bir kullanım alanı olmuş oluyor. Merdiven altında lavabomuz var. Merdiven altı lavabomuz da kullanışlı. Böyle kafanızı bir yere değmiyorsunuz. Sarmışlar klozetleri, çok akıllıca bir iş yapıp kimsenin kullanmasına izin vermemişler. Artı küçük bir lavabomuz var burada. Seramikler de güzel. Geçiş çıtaları da bırakmışlar. O da güzel. Şimdi yukarıya çıkalım. Bak burada nişler var. Led koymuşlar ama bu ledler gözüktüğü için çok güzel gözükmüyor. Bunları kaldırırsınız diye düşünüyorum. Orta katta iki adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Sağdaki odadan devam edelim. Size göre de sol taraftaki gayet güzel bir oda. Büyük ihtimal aşağıdaki salonla aynı metrekarede ama çıkmalardan dolayı tekrar ölçeceğim. Net metrekare vereceğim. Toplamda burası yirmi beş metrekarelik bir kullanım alanı var. Şöyle kapıyı kapatalım. yirmi beş metrekarelik net kullanım alanı var. Yerde laminant kullanılmış, çok güzel duruyor. Laminant harika duruyor. Bu tarz laminantlara bayılıyorum. Laminantın üstüne süpürgelik beş santimlik yerine on santimlik bırakmışlar. Bu daha da düzgün durmasını sağlamış. O beş santimlikten bir vazgeçelim artık. Şimdi burada yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Prizler falan hepsi burada var. Artı bunları yakabilirsek. Bak orada yandı. Burada yandı. Bu şekilde spotlar bırakılmış. Tabi bu kitap okumak için de yeterli mi? Onu akşam anca anlarsınız. Yatak başlığının üstüne de güzel bir cam bırakılmış ki gün ışığından da faydalanabilin diye. Bitti mi? Bitmedi. Bir de balkon var. Balkonda balkon. L şeklinde. Kocaman bir balkon bak. Böyle bir git başa kadar, sonra buraya kadar tekrar gel. Burayı da göstermiş olalım.
Dış yalıtımı da mevcut evde bu arada. Çatı kiremit. Araç park yerinin üstü dahi kiremit arkadaşlar. Bakın sağda solda villalar var. Göstererek anlatmayayım. yedi sekiz milyon istiyorlar. yedi sekiz milyonluk bir rakamdan bahsediyorlar. Hatırlarsanız şurayı da çekmiştik zamanında. Buradan bir de deniz manzarasını gösterir misin? Buradan bile çok güzel bir manzara var. Zaten şu evlerin ön tarafında sahil. Gayet güzel bir manzaraya sahip olacaksınız. Tabi terastan daha güzel bir manzaramız var. Hem Akbük'ü görüyorsunuz, hem arka tarafımızı orman, esintisi çok güzel, oksijeni bol, hem de şehir merkezine çok yakın. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede. Sıra geldi genel kullanım banyo lavabomuzda. Şimdi burası da güzel bir kullanımı var. Kapının arkasında küçük bir dolabımız var. Burada lavabo var arkadaşlar. Hatta kamerayı böyle uzatabilirsen daha net görülebilir. Gayet güzel led ışık etrafa koymuşlar. Sular da akıyor. E C marka. Tabii bu kalkması lazım. Bunlar eski tip. Bunlar kaldırılıp zeminden alınırsa hem yer kaplamaz. Bu teknenin bir beş santimlik çıkıntısı var. Hem yer kaplamaz hem de daha düzgün olur. Bu kalktı diyelim. Klozetler zaten sıfır bantlamışlar. Bunun masrafı da çok tutacağını zannetmiyorum. iki üç bin liraya çözülebilir diye düşünüyorum. Tabii kullanacağınız ürüne göre değişiyor. on bin liraya da var, yirmi bin liraya da var, beş bin liraya da var. Ve buradaki odamız, anahtarı bulamadık galiba. Bu yüzden balkona çıkamayacağız. Şöyle bir balkonu göstersem ben o arada ölçümleri yapayım. Tabii yapabilirsek. Çünkü biz bunun pilini almayı yine unuttuk. Evet. Son gücünü kullanarak ölçümü yapalım. on üç metrekarelik bir kullanım alanı var. Bak bu ısıtması için bu yeterli. Zaten batı cepheli bir ev. Hem doğu hem batı cepheli. İki taraftan da rahatlıkla ısıtabilirsiniz. Burası yatak başlığı olarak düşünülmüş. Tavan yüksekliği de ortalama iki seksen boyutunda. O da çok iyi. Çok güzel bir oturumu var. Sıra geldi en üst kata. Şimdi en üst katta bizi neler bekliyor? İki adet odamız, bir terasımız, bir genel kullanım banyo lavabomuz. Çıktık. Güzel bir antre var en üst katta. Burada çamaşır makinesi için dolap yapmışlar. Üst tarafını da ayrıca havlu dolabı olarak deterjanları koyabileceğiniz bir alan olarak düzeltmişler. İki tane sıralı şekilde oda, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalar da çok güzel. Neden? Bak bu eğimi bu şekilde vermişler.
Betonarme olması çok iyi. Bakın betonarme olması çok iyi. Yeni yapılarda sandviç panel kullanılıyor. Sandviç panel kullanıldığı için de ev o kadar sıcak oluyor ki ya da kışın soğuk oluyor ki evin içinde duramıyorsunuz. Ama bunlar betonarme yapılar, çok daha iyi yapılar. Burası on üç metrekare boyutunda bir oda. Gayet de her şeyi sığdırabileceğiniz bir oda değil mi? Yatak böyle koydunuz, öyle koydunuz. Nasıl isterseniz sığdırabilirsiniz. Kapılar da iyi durumda. Yan tarafında bir odamız daha var. Burayı ölçmeyeceğim. Aynı boyutlarda bir oda burası da. on üç metrekarelik bir kullanım alanı var ki güzel bir metrekare. Gerçekten kullanışlı bir metrekare ama laminatları gerçekten çok sevdim. Hem böyle bir sıcaklık veriyor hem de daha kullanışlı diğerlerine nazaran daha güzel gözüküyor. Buranın aydınlatmasını da bir açalım. Yakamadık. Buradaki yanıyor, buradakinin lambası yok. Genel kullanım banyo lavabomuz da burada. Yine şöyle alayım seni. Bak bu biraz daha içeriye girmiş. Neden? Burada bir kolon var. Kolondan sonra duvara kadar orayı yerleştirmiş. Şöyle alırsam seni burayı da kapatıp göstereceğim. Şu şekilde. Gayet güzel bir lavabomuz var. Yan taraflarına da dolap yapmışlar ki zaten kullanışı daha da basit hale getirmiş. Üçüncü kattayız. Su da geliyor ama neden az geliyor? Vana mı kapalı? Rezil olduk videoda. Her zaman diyoruz su geliyor, geliyor ama ya. Öyle bir durum yok. Büyük ihtimal bu evin deposu da vardır zaten. Bu kadar her şeyi düşünülmüş bir eve depoda yapmışlardır. Sineklikleri de yapılı. Bu da artı bir puan. Sadece şunu istedikleri para yedi yüz sekiz yüz T L. Çıktık terasa. Şimdi terasın hemen sağ tarafı bir gösterir misin? Burada bir mutfak alanı yapmışlar. Bir lavabo koymuşlar. Güzel olmuş. Alt tarafta saklama alanı. Çok daha ideal bir kullanımı var. Döndük bu tarafa. Burada da bir depomuz var. Isı pompası da burada. Direkt zaten buradan açıyorsunuz. Derecesini ayarlıyorsunuz. Bütün odalar ısınıyor. Bitti mi? Bitmiyor. Şu küçük alanı da demişler ki değerlendirelim. Belki buraya bir şeyler koyarız. Burayı da bu şekilde değerlendirmişler. Çatı kiremit. Şimdi şu kablo ne derseniz bu internet kablosunu tabii böyle geliş güzel bırakmışlar. Arkadan dolandırılır bu. Tertemiz olur. Deniz burası zaten. Mükemmel bir sahil görüntüsü var. Yeşille mavinin birleştiği yer diyeceğim ama şu an maviyi göremiyoruz. Hava kapalı. Gayet güzel. Denize yürüme mesafesinde. Hemen şu evlerin ön tarafında sahil, denize girebiliyorsunuz. Çatı kiremit, güneş enerjisi var. Gördüğüm kadarıyla havuzu hazır, ısı pompası zaten hazır. Arka tarafınızda dağ manzarası muhteşem gözüküyor. Bence alınabilir bir ev değil mi? beş milyon iki yüz bin T L'ye de güzel bir ev. Diğerleriyle kıyasladığımızda biraz daha alınabilecek evlerden.
biri haline geliyor. Güzel ama ya böyle bir baktığınızda etraf yemyeşil, orman, oksijeni bol, harika bir görüntüsü var. Sürçülisan ettiysek affedin. Ne gezdik? Triplex, dört artı bir, ayrı mutfak, içerisinde ısı pompası bulunan, hali hazırda mevcut olan havuzlu, havuzda ruhsata işli. Havuzlu ruhsata işli, bunun altını çizerek söylüyorum. Ruhsata işli olmayan havuzlarda çok problemler yaşanabilir. Tabii böyle satılıyor ama bunların bir gün problem açmayacağı gibi bir şans da yok. Yani bir gün olabilir. O da sizin başınıza gelebilir. Yani en çok mesela yemek yemeye gideriz. üç dört kişi sipariş verir. Kesin benim tabağımda bir şey çıkar. Öyle düşünün. Bu kadar yemek konusunda şanssızım. E belki o şanssızlığınız ya da benim şanssızlığım böyle bir eve de denk gelebilir. Böyle de düşünmek gerekiyor. Güzel bir yer arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affedin. Havası, denizi, doğası mükemmel bir yer. Şehir merkezinde denize yürüme mesafesinde beş milyon iki yüz bin T L.